Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Tatilde dördüncü yılında da yeniden sizlerle. dört yıllık bu serüvenimizde bizleri yalnız bırakmadınız. Programımıza göstermiş olduğunuz yoğun ilgiden dolayı sizlere sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. İsterseniz sözü daha fazla uzatmayalım. Programımızın bu ilk bölümünde Güzelçamlı'ya doğru bir yolculuğa çıkalım. Tatil tercihinizi belirleyen tatil rehberiniz tatilde başlıyor.
Güzelçamlı, Aydın ili sınırları içinde Kuşadası'nın kıyı şeridi üzerinde yirmi beş kilometre güneyinde Dilek Yarımadası Büyük Menderes Deltası Milli Parkı ile iç içe Ege kıyısının bulunmaz doğasıyla ve deniziyle bütünlük oluşturan şirin bir sahil beldesidir. Yerleşik nüfusu altı bin kadar olup turizm sezonunda bu nüfus artmaktadır. Güzelçamlı birçok turistik belde ve merkezden farklı bir turizm potansiyeline ve çeşitliliğine sahiptir. otuz kilometreye yakın kıyı şeridi içinde bulunan plaj ve koylarında denizin tadına varmak, sörf, yelken, su kayağı, balık avcılığı ve tekne turları yapma imkanları da mevcuttur. Beldemizi çevreleyen Dilek Milli Parkı ve Samsun Dağları ise gerçek anlamda bir cennettir. Beldemiz oksijen zenginliği bakımından dünyada ender yörelerdendir. Güzelçamlı'yı ziyaret eden misafirlerimiz Türk kültürünü ve yaşam tarzını izleyerek keyif duyarlar.
Beldemiz iki bin bir yılında Fransa'nın Strasbourg kentinde Avrupa Konseyi tarafından çevre ve şehir düzenlemesiyle ilgili Avrupa Diploması ile ödüllendirilmiştir. iki bin üç yılında ise Avrupa Konseyi Ödül Töreni Başkanı tarafından beldemizde düzenlenen törenle Avrupa Birliği bayrağıyla onurlandırılmıştır. Belde halkı bin dokuz yüz yirmi dört nüfus mübadelesiyle Yunanistan'ın Kavala şehrinin Leftere köyünde seksen hane olarak gelen Türk göçmenlerce yaşanılmaya başlamıştır. Güzelçamlı Köyü bin dokuz yüz doksan iki yılından itibaren belediyesi bulunan bir belde sıfatını almıştır. Doğal ve tarihi güzellikleri yerinde görmeniz ve zevk alacağınız bir tatil için sizleri beldemize davet ediyoruz.
Güzelçamlı'da ilk yerleşimin yapıldığı yer burası. Burası şu an bölge halkı tarafından köy ya da köy içi olarak adlandırılıyor. Buraya ilk yerleşimin yapıldığı tarih bin dokuz yüz yirmi dört, yani mübadele zamanında yapılmış. Ee, şu an burada e, daracık sokaklarda gezerken zamana meydan okumuş evlerle de karşılaşacaksınız. Güzelçamlı'ya geldiğinizde size tavsiyemdir, mutlaka köy ya da köy içini geziniz. Zeus mağarasının yanı başındaki Zeus piknik alanındayız. Burada Güzelçamlı'ya özgü müthiş bir kahvaltı yapacağız. Sizler de bize eşlik etmeye ne dersiniz?
Kahvaltıya başlamadan önce size kahvaltılıklarla ilgili bilgi vermek istedim. Ee, görmüş olduğunuz bu zeytinyağı, e, buradaki e, üretilen yağ. Buraya geldiğinizde Güzelçamlı'ya özgü yağ bulabiliyorsunuz, zeytinyağı bulabiliyorsunuz. E, peynir yine bu yörenin, bu bölgenin peyniri. E, sebzeler e, bahçede taze bir şekilde kopartılıp, e, belki de sabah kopartılıp hemen masaya geldi. Yani yiyeceğiniz her şey çok taze burada. E, aynı zamanda ben bala da değinmek istiyorum. Güzelçamlı'nın balı çok önemli. E, çünkü bir çam balı, e, çam balının insan sağlığına katkısı e, solunum yollarıyla ilgili. Yani çam balı yediğinizde solunum yollarındaki çeşitli rahatsızlıklarınıza iyi geldiği söyleniyor. Ee, biz tabii ilerleyen e, dakikalarda çam balıyla ilgili size daha geniş bilgi vereceğiz. İsterseniz şimdi kahvaltıya başlayalım. Güzelçamlı'nın en önemli turistik yerlerinden biri de Milli Park. Milli Park'ın içerisinde dört tane şahane koy var. Bu koyları birazdan sizlerle birlikte gezeceğiz. Ama ben önce size Milli Park'tan birazcık daha bahsetmek istiyorum. Milli Park'ın içerisinde tam bir tabiat harikası bir kanyon var. Bu kanyona çeşitli hobi turlarıyla gidebilirsiniz. Aynı zamanda Milli Park'ta sekiz yüzden fazla endemik bitki bulunuyor. Endemik ne demek? Ee, yani dünyada ya da Türkiye'de başka hiçbir yerde bulunmayan birçok bitki Milli Park'ın içerisinde mevcut. Buraya e, foto safari turlarıyla gelip bu bitkileri görüntüleyebilir ya da fotoğraflayabilirsiniz. İsterseniz ben sözü daha fazla uzatmayayım ve Milli Park'a doğru bir yolculuğa çıkalım.
Şu anda Güzelçamlı'da Milli Park'ın içerisindeyiz. Ben hayatımda ilk kez bir domuz besliyorum. Tabii bu bana çok ilginç geldi. Eminim ekranları başında bizi izleyen izleyicilerimize de çok ilginç gelecek. Burada gayet doğal bir hayat var. Gördüğünüz gibi domuzlar evcilleşmiş ee, ve siz onları ellerinizle besleyebiliyorsunuz. Tatil planlarımızı yaparken genelde bir yıl bekleriz. Aslında bir yıl beklemeye gerek yok. Hafta sonu çantanızı omuzunuza alın, ya bir uçağa atlayın ya da arabanızı atlayın, Güzelçamlı'ya gelin. Güzelçamlı hafta sonu tatili için çok uygun bir yer. Şu an Milli Park'ın içerisindeyiz. Milli Park'ta inanılmaz bir atmosfer var. Eğer iş stresinden ve şehir atmosferinden sıkıldıysanız Milli Park ve Güzelçamlı tam size göre bir yer.
Güzelçamlı Belediye Başkanı Sayın Özkal Yüksel'le e, kısa bir söyleşi yapacağız. Başkanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım. Ee, başkanım çok şanslısınız her şeyden önce böyle bir yerde yaşadığınız için. Çünkü muhteşem bir doğa var burada. Birazcık izleyicilerimize doğal özelliklerinden bahseder misiniz Güzelçamlı'nın?
Evet, Güzelçamlı'da gerçekten çok şanslıyız. Türkiye'nin e, en güzel köşelerinden, en güzel iklime sahip, en güzel coğrafya üzerinde konumlandırılmış bir beldede yaşıyoruz. E, Güzelçamlı e, iklim olarak, öncelikle iklim olarak e, son derece e, özel bir iklime sahip. Gördüğünüz gibi e, beldemizin ön kısmı deniz, arka tarafında dağlar.